Almanya Vatandaşlık Yasası. Madde dört. bir. Bir çocuk, doğum yoluyla Alman vatandaşlığını kazanır, eğer ebeveynlerinden biri Alman vatandaşı ise. Eğer sadece baba Alman vatandaşıysa ve Alman yasalarına göre babalık tanıma veya tespit edilmesi gerekiyorsa, çocuğun vatandaşlık hakkını kullanabilmesi için babalığın Alman yasalarına uygun şekilde tanınması veya tespit edilmesi gerekir. Babalık tanıma işlemi veya tespit süreci, çocuğun yirmi üç yaşını doldurmadan önce tamamlanmalıdır. iki. Almanya'da terk edilmiş olarak bulunan, buluntu, bir çocuk, aksine kanıt sunulana kadar Alman vatandaşı kabul edilir. Aynı hüküm, Gebelik Çatışmaları Yasası'nın yirmi beşinci maddesi birinci fıkrası kapsamında gizli doğum yapan annelerin çocukları için de geçerlidir. üç. Almanya'da doğan ve ebeveynleri yabancı olan bir çocuk, aşağıdaki şartları taşıyan bir ebeveyni varsa Alman vatandaşlığı kazanır. bir. Ebeveyn, en az beş yıldır Almanya'da yasal olarak sürekli ikamet ediyorsa. iki. Ebeveyn, süresiz oturum iznine sahipse veya İsviçre vatandaşı ya da İsviçre vatandaşı olan bir aile üyesi olarak yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli serbest dolaşım anlaşmasına dayalı oturma iznine sahipse. Bu şekilde vatandaşlık kazanan çocukların doğumu, doğum kütüğüne kaydedilir. Alman İçişleri Bakanlığı, doğum yoluyla kazanılan vatandaşlık kaydının nasıl yapılacağına dair yönetmelikler belirleme yetkisine sahiptir. dört. Alman bir ebeveynden doğan çocuk, ebeveynin otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra yurt dışında doğmuş olması ve halen yurt dışında yaşaması durumunda Alman vatandaşlığını doğumla kazanamaz. Ancak, eğer çocuk vatansız kalacaksa bu hüküm uygulanmaz. Vatandaşlık kaybının önüne geçmek için, doğumdan itibaren bir yıl içinde doğumun Almanya doğum siciline kaydedilmesi için başvuru yapılmalıdır. Başvurunun bu süre içinde yetkili yurt dışı temsilciliğine iletilmesi yeterlidir. Eğer her iki ebeveyn de Alman vatandaşıysa, ancak ikisi de yukarıdaki şartları sağlıyorsa çocuk Alman vatandaşlığını doğumla kazanamaz. Ancak, Alman Anayasası'nın yüz on altıncı maddesi ikinci fıkrasına ve madde on beş'e göre vatandaşlık hakkı olan kişiler için bu hüküm uygulanmaz. beş. Yukarıdaki dördüncü fıkranın birinci cümlesi şu kişiler için geçerli değildir. bir. Alman Anayasası'nın yüz on altıncı maddesi ikinci fıkrası veya madde on beş uyarınca Alman vatandaşlığı kazanmış kişilerin soyundan gelenler. iki. Eğer bir kişi Almanya vatandaşlığını kazanmasa bile Anayasanın yüz on altıncı maddesi ikinci fıkrası veya madde on beş kapsamında vatandaşlık hakkına sahip olsaydı, bu kişinin soyundan gelenler. Örnek durumlar. A kişisi, annesi Alman vatandaşı, babası yabancı. Almanya'da veya yurt dışında doğsa bile doğrudan Alman vatandaşlığını kazanır. B kişisi, babası Alman vatandaşı ancak babalık tanıma işlemi yirmi üç yaşına kadar yapılmamış. Bu durumda B kişisi Alman vatandaşlığını kazanamaz. C kişisi, Almanya'da doğmuş, ancak ebeveynleri yabancı.
Babası, yedi yıldır Almanya'da süresiz oturum izniyle yaşıyor. C kişisi Alman vatandaşlığını doğumla kazanır. D kişisi, babası iki bin beş yılında yurt dışında doğmuş ve halen yurt dışında yaşıyor. D kişisi yurt dışında doğduğunda, ebeveyni doğumunu bir yıl içinde Alman doğum siciline kaydettirmediği için Alman vatandaşlığını kaybetmiştir. E kişisi doğumla Alman vatandaşlığı. E kişisi, Almanya'da doğmuştur. Annesi Alman vatandaşı, babası ise Fransız vatandaşıdır. E kişisi, annesi Alman vatandaşı olduğu için doğumla Alman vatandaşlığını kazanır. Almanya dışında doğmuş olsaydı bile vatandaşlık hakkı devam ederdi. F kişisi, göçmen ebeveynlerin çocuğu olarak vatandaşlık kazanma. F kişisi, Almanya'da doğmuştur. Ebeveynleri Türk vatandaşıdır. Ancak babası yedi yıldır Almanya'da süresiz oturum izniyle yaşamaktadır. F kişisi, ebeveynlerinden biri en az beş yıl Almanya'da yasal olarak ikamet ettiği ve süresiz oturum izni olduğu için doğumla Alman vatandaşlığını kazanır. G kişisi vatandaşlığa kabul. G kişisi, on yıldır Almanya'da yasal olarak yaşamaktadır. B bir seviyesinde Almanca bilmektedir, düzenli bir işi vardır ve sosyal yardım almamaktadır. Almanya'daki hukuk ve toplumsal düzenle ilgili temel bilgileri içeren vatandaşlık sınavını geçmiştir. G kişisi, gerekli şartları sağladığı için vatandaşlığa kabul başvurusu yapabilir. Almanya'nın yeni vatandaşlık reformu ile bekleme süresi beş yıla düşürüldüğü için bu süreç daha da kolaylaşabilir. H kişisi Alman ebeveyn nedeniyle vatandaşlık. H kişisi Almanya'da doğdu. Annesi Alman vatandaşı, babası ise Brezilya vatandaşıdır. H kişisi doğumla Alman vatandaşlığını kazanır çünkü ebeveynlerinden biri Alman vatandaşıdır. Ü kişisi babalık tanıma gerekliliği. Ü kişisi yurt dışında doğmuştur. Annesi İspanyol, babası ise Alman vatandaşıdır. Ancak babası doğumdan sonra Ü kişisini resmen tanımamıştır. Ü kişisi doğrudan Alman vatandaşlığını kazanamaz. Babasının, Alman yasalarına göre resmen babalık tanıması veya mahkeme yoluyla babalığın tespit edilmesi gerekir. Bu işlemler Ö kişisi yirmi üç yaşına gelmeden tamamlanmazsa, Alman vatandaşlığını alamaz. J kişisi Almanya'da doğan göçmen çocuğu. J kişisi Almanya'da doğmuştur. Ebeveynleri Fas vatandaşıdır. Babası, altı yıldır Almanya'da süresiz oturum izniyle yaşamaktadır. J kişisi doğumla Alman vatandaşlığını kazanır çünkü ebeveynlerinden biri en az beş yıldır Almanya'da yasal olarak yaşamaktadır ve süresiz oturum iznine sahiptir. K kişisi yurt dışında doğan Alman çocuğu. K kişisi iki bin on yılında Kanada'da doğdu. Annesi de babası da Alman vatandaşı, ancak ikisi de Almanya dışında doğmuş ve uzun süredir yurt dışında yaşıyorlar. K kişisi doğumla Alman vatandaşlığını otomatik olarak kazanamaz. Ancak, ailesi doğumdan sonraki bir yıl içinde Almanya'daki doğum siciline kayıt yaptırırsa vatandaşlığı korunur. Eğer kayıt yapılmazsa, K kişisi Alman vatandaşlığını alamaz. Bu madde, Alman vatandaşlığının doğum yoluyla nasıl kazanılacağını düzenlemektedir.
Esas olarak ebeveynlerden birinin Alman olması yeterliyken, bazı durumlarda babalık tespitinin resmi olarak yapılması gerekmektedir. Ayrıca, Almanya'da doğan yabancı çocukların belirli şartlar altında Alman vatandaşlığı kazanabilmesi, ülkeye uzun süreli katkıda bulunan göçmen aileler için önemli bir hak sağlamaktadır. Ancak, yurt dışında doğan Alman vatandaşlarının çocuklarının vatandaşlık hakkı, ebeveynin yurt dışındaki statüsüne bağlı olarak sınırlanmıştır. Bu, nesilden nesile vatandaşlık aktarımını kontrollü hale getirmeyi amaçlayan bir düzenlemedir.